Dedim, kardeşim kaldığın yer neresidir? Dedi, Yusuflara yurt olan medresedir. Dedim, sen hiç gözyaşı dökmez misin? Dedi, içimde deryalar var, bilmez misin? Dedim, ahın duyulmaz acep nedendir? Dedi, Rab duyar, yoksa su-i edeptir. Dedim, ağzında kelimeler kurumuş. Dedi, kırık kalbin sahibi öyle buyurmuş. Dedim, gönül hicranın dile gelmez mi? Dedi, gönül sahibi halimi bilmez mi? Dedim, halinde yeisten eser yok. Dedi, Rabbim var iken bende ümit çok. Dedim, karanlık dehlizden korkmaz mısın? Dedi, kabir hayali hiç kurmaz mısın? Dedim, ya burada ebedi kalacaksan? Dedi, muvakkat müebbet olmaz, anlamaz mısın? Dedim, ana baba hasretinle ağlar. Dedi, vuslat arzusu Rahman'a bağlar. Dedim, eşin yolunu gözler dertle dolmuş. Dedi, beklemek Yakub'a kadar olmuş. Dedim, yavruların hep seni arzular. Dedi, çile çekenler hakkın oldular. Dedim, eşin dostun sormaz oldu. Dedi, gam yok, yalancı bahar soldu. Dedim, kardeşin seni defterden silmiş. Dedi, olsun, Yusuf beni kardeş bilmiş. Dedim, malın mülkün talan oldu. <laughs> Dedi, hayır, hepsi Hakk'a kurban oldu. Dedim, günlerin burada nasıl geçiyor? Dedi, Kur'an namazdan elbise biçiyor. Dedim, o nasıl elbisedir öyle? Dedi, yarın bu lazım, herkese söyle. Dedim, var mı acep benden bir dileğin? Dedi, çay koyup Hak'tan rahmet dileyin.